Merhaba, bugün sizlerle yeni bir 3 boyutlu örnek uygulama yapacağız. Bunun için yukarıya 3 boyutlu komutlarımızı içeren menülerimizi getirelim. Herhangi bir komutun üzerinde sağ tuşa basıp Show Tabs'ten 3D Tools'u, aynı zamanda Visualize menülerini işaretleyelim ve yukarıya çıkmalarını sağlayalım. Bu şekli çizerken ön görünüşten başlamaya karar verdim. Top ekranını front ekranına geçiriyorum ve ön kısmını polyline komutunu kullanarak çiziyorum. Çizeceğim çizginin düz olması için orta tuşumu açıyorum. Sağ tarafa doğru 80 uzunluk, aşağıya doğru 12, sol tarafa doğru 80'den 20 çıkarıyorum, 60, 2'ye bölüyorum 30, aşağıya doğru 3, sola doğru 20, tekrar yukarıya doğru 3, sola doğru 30 ve kenar köşeyi kapatarak birleştiriyorum. Komuttan çıktım. Çizeceğim şeklin polyline olması içini katı model olarak doldurabilmemi sağlayacak. Arkaya doğru derinlik 46 mesafe olarak görünüyor. 3D Tools menüsünde düz yükseklik verebilmek için kullanılan komutum Extrude komutuna giriyorum. Komuta girdikten sonra şeklimizi seçip Enter tuşuna basıyoruz. Aşağıda vermek istediğimiz derinliğin miktarını 46 olarak belirleyip Enter'a basıyoruz. Klavyeden Shift ile birlikte mouse tekerine basılı tutup sürüklediğinizde şeklinizin 3 boyutlu olarak oluştuğunu görebilirsiniz. O zaman şimdi de üstüne deliklerini açmak için uğraşalım. Top ekrana geçip üst yüzeyini görmeyi sağlıyorum. Üstten değil de alttan çalışmayı aktifleştirmek için aşağıda yer alan Dinamik UCS düğmemi kapatıyorum. Bu düğmeyi aşağıda göremiyorsanız ekranın sağ altındaki Customization düğmesine basarak listeden dilerseniz Dinamik UCS'yi açabilirsiniz. Dinamik UCS istenilen yüzeylere çizim yapmayı sağlayan bir komuttur. Kapattım. Daha sonra Line komutuna girerek kenar köşelerden ne kadar uzakta olması gerektiğini belirleyeceğim. Her iki merkez arasındaki ölçünün 54 olduğunu görebiliyorsunuz. 54 olduğuna göre toplam mesafe 80'miş. 80'den 54 çıkarttım 26, 2'ye böldüm 13. Kenar köşeden 13 mesafe sağ tarafa. Yine kağıdımda görebiliyorum. 13 mesafe aşağıya doğru referans bir çizgi çektim. Çizeceğim dairenin çapının 10 olduğu gösterilmiş. O zaman radiüsü 5 olduğuna göre 5 girelim. Aynısından 20 mesafe aşağıya kopya olduğu görülüyor. 20 mesafe aşağıya kopyaladık ve kenarındaki çizgilerini birleştirdik.
Fazladan çizmiş olduğumuz çizgilerimizi silelim. Trim komutuyla içinde yer alan bölümleri silelim. Trim'e girince Enter demeyi unutmuyoruz. Şeklin katı model oluşabilmesi için polyline'a dönüştürülmesi gerekiyor. Bunun için join komutunu kullanalım. Modify bölümünde yer alan join komutuna klavyeden ilk harfine basarak da giriş yapabilirsiniz. Join komutuyla tamamını seçtim ve Enter dedim. Şeklim artık 3 boyutlu olmak için hazır. Şeklimizi çevirerek de yükseltebiliriz. Shift ile birlikte çevirip baktığınız zaman dinamik UCS kapalı olduğu için üst yüzeye değil aşağı yüzeye çizdiğini görebilirsiniz. 3D Tools menüsünden Extrude komutuyla bunu düz yükseltmek istediğimizi söyledik, seçtik, Enter dedik ve yüksekliğini istediğimiz herhangi bir mesafede belirtebiliriz. Çıkacağı için problem yok. Aynı şekilden 54 mesafe uzakta olduğuna göre kopyalama komutuyla şeklin aynısını seçiyorum ve 54 mesafe uzağa orta tuşum açıkken kopyalıyorum. Çıkartma işlemine geçmeden önce Conceptual görüntüde nasıl göründüklerine bir bakalım. 3D Tools menüsünde Subtract komutuna giriyorum. Dış kutumuzu seçiyoruz. Enter. Çıkmasını istediğimiz her iki şekli de seçiyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Bu şekilde oyuklarımızı da oluşturmuş olduk. Silindiri çizmek için ön görünüşe geçeyim. Front ekranıma geçtim. Görüntümü kolay çalışabilmek için 2D görüntüye geçtim. Baktığımız zaman alt çizgiden 45 yukarıda merkezde bir silindir olduğunu görebilirsiniz. Direkt silindir komutuyla çizebileceğimiz gibi circle komutuyla da yerleştirebiliriz. Line komutuyla belirtilen mesafeden yukarıya doğru 45 mesafe uzunluğunda bir çizgi çektim. Daha sonra 3D Tools menüsünden silindir komutuyla box'ın hemen altından hazır silindir komutuyla merkezimi belirledim. Önce dıştaki silindiri çizeyim. Çapı 36'ymış, yarıçapı 18. Derinliği 50 yazıyor, 50 diyelim. Enter'ladık. Yine aynı şekilde tekrar silindir komutuna giriyorum. Dinamik UCS'm kapalı olduğu için arkadan tuttuğundan eminim. Çapı 18 dediğine göre yarıçapı 9. Enter diyorum. Yine derinliğini 50 olarak ayarlıyorum. Çıkarma komutuyla dış kutu Enter, içteki silindir Enter diyorum ve şeklimi bu şekilde boşaltmış oluyorum. Conceptual görüntüde nasıl bir şekil elde ettiğinizi görebilirsiniz. Çizmiş olduğumuz silindir yeri tam arka noktadan hizalanmış dikkat ettiyseniz. Silindirin derinliği 50 idi. Kutumuzun mesafesi 46. Ortalı bir şekilde koymak istersek 50'den 46 çıkarttık 4. Yarı yarıya boşlukları orantılamak istediğimiz için 2 mesafe sağ tarafa doğru taşıyabiliriz. Home'a gidiyorum. Taşıma komutuyla sağ tarafa doğru orta tuşu açıkken 2 mesafe taşıyorum. Artık silindirim de uygun yerine yerleşmiş durumda. Referans çizginizde dilerseniz silebilirsiniz.
Altındaki kutuyu top ekranda çizebiliriz. Front ekranda çizebiliriz. İstediğiniz yerde yerleştirebilirsiniz. Dışarıda bir yere koyup o şekilde de yerleştirme işlemi yapabilirsiniz. Ben kutumu dışarıda bir yere oluşturayım. 3D Tools menüsünden listeden Box'a geldim. İstediğim herhangi bir yere tıklattım. Ayrı ayrı ölçüler verebilmek için Length komutuna girdim. Dikkat ettiyseniz kutu X ve Y yönünde gidiyor. Z yönünde hareket edemiyor. Bunun sebebi UCS'mizin X ve Y'sinin dik durumda görünmesi. Escape tuşuyla buradan çıktım ve yukarıdan UCS'mi yere paralel hale getirebilmek için World seçeneğini seçtim. Artık X ve Y yere paralel, dolayısıyla önce tabanını çizebileceğim. Box'a giriyorum, ekranıma tıklatıyorum, ölçü verebilmek için length diyorum. Aşağıya doğru olan uzunluğu 36, yan tarafa olan uzunluğu 12, yüksekliğini baktığınız zaman 45 mesafe silindire kadar olan kısımdı. 18 yarıçapı var. 12 yine aşağıda kalan bir kısmı var. 12 artı 18 30 diyorum. Bu kutunun yüksekliği 15'miş. Biraz da içeriye boşlukları kapatabilmesi için ben bunu 17 mesafe verdim. Şimdi uygun bir şekilde yerleştirelim. Move komutuna gidiyoruz. Enter'ladım. Move komutuna gidiyoruz. Şeklimizi seçiyoruz. Enter diyoruz. Şeklin orta noktasından tıklatıyoruz. Yine diğer şeklimizin orta noktasına gelince tıklatıyoruz. Baktığımız zaman bu kutunun arkaya doğru olan mesafesi çok net olmamakla birlikte 7 gibi okunmakta. Move komutuna giriyorum. Kutumu seçiyorum, Enter diyorum ve arkaya doğru orta tuşum açıkken şu an Z'de gittiğini gösteriyor. Orta tuşum açıkken arkaya doğru 7 mesafelik bir taşıma yapıyorum. Şekil bu şekilde tamamlanmış oldu. Birleştirme işlemi için yukarıdan 3D Tools menüsünden Union komutunu kullanabilirsiniz. Artık şekliniz tek parça. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.